Merhaba sevgili gençler. Sistemlerin üçüncü, şifrelerin yedinci videosuna hoş geldiniz. Y K S'ye iki gün kala karıştırdığınız kısımlardan oluşan biyoloji şifrelerle karşınıza geldim. Bundan önceki diğer altı şifreme de bakmayı unutmayın. Hepsinin çok faydalı olacağına eminim. Stresli olduğunuz bu son günlerde yardımcı olmasını dileyerek bu biyoloji şifrelerde neler varmış gelin şimdi birlikte bakalım. İlk şifremizle başlayalım. İlk şifremizde karma bezleri kodluyoruz arkadaşlar. Burada Mike'ın pankreası olarak kodlama yapıyoruz. Yani mide, ince bağırsak, eşeysel bezler ve pankreas, bunlar karma bezdir. Peki karma bez ne demek? Buradan hem hormon hem de enzim salgılanıyorsa bu bezlere karma bez adını veriyoruz. O zaman midemiz, ince bağırsağımız, eşeysel bezlerimiz ve pankreasımız karma bezimiz olmuş oluyor. Öncüllerde sindirim sisteminde karşımıza gelebilir. Dikkatli olalım arkadaşlar. İkinci şifremizle devam edelim. İkinci şifremiz de kalp hareketinin sinirsel denetimi ile alakalı. Bunun sıralaması bize sorulabilir. Hemen bakalım. Sıralamasını nasıl kodluyoruz? Sahip olarak kodluyoruz. Yani sinoatrial düğüme ilk önce uyarı gelecek. Daha sonra atrioventriküler düğüme gelecek. Daha sonra his demetleri ve Purkinje liflerinden sonra ne yapacak? Artık kalbe iletim sağlanmış olacak. Aslında bu sıralamayı şöyle bilmenizi istiyorum. Otonom sinir sisteminden bir ileti gelecek arkadaşlar. Otonom sinir sisteminden gelen iletiler istemsiz olarak gelir değil mi? Yani otonom otomatik olarak. Buradan bir ileti geldi. İlk gelen ileti sinoatrial düğüme geldi. Daha sonra bu sinoatrial düğümün uyarılması ile kulakçıklar kasıldı, karıncıklar gevşedi arkadaşlar. Ki bu şekilde olması lazım ki zaten birinden diğerine kan geçişi sağlanabilsin. Devam ediyorum. Kulakçık kasıldı, karıncık gevşedikten sonra atrioventriküler düğüm uyarıldı ve daha sonra his demetleri ve Purkinje lifleri uyarıldı ve bunun etkisiyle birlikte biraz önceki olayın tam tersi olarak karıncık kasılacak, kulakçıkların gevşemesi gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde de kalp hareketinin sinirsel denetimini görmüş olduk. Sahip olarak kodladık. Bu şekilde bir sıralama sorusu gelirse yapabileceğinizi düşünüyorum. Gelelim bazı organlardan gelen salgıların taşındığı kanallara. Bu bazı organları şekil olarak burada göstermek istedim. Ben zaten besinlerin emilimi zihin haritası yaptım ve orada çok güzel bir şekilde bunları anlattım. Şimdi bakalım arkadaşlar. Vücudumuzun sağ tarafında karaciğerimiz, sol tarafında da pankreasımız bulunuyor. Karaciğerin olduğu tarafta safra kesesi de yer alıyor ki zaten safra sıvısını karaciğer üretiyor. Ancak ürettiği salgıyı safra kesesine gönderip burada salgılanması gerçekleşmiş oluyor. O zaman biz bu safra sıvısını hangi kanalla gönderiyoruz? Koledok kanalı ile gönderiyoruz. Çünkü karaciğer tarafında olan kanalın adı Koledok kanalı. Bunu baş harflerinden kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Karaciğer, koledok düşünebilirsiniz. Zaten bir tane daha kanal var. Wirsung kanalı var. Hep o karıştırılıyor. Koledok kanalı mı karaciğer tarafında, Wirsung kanalı mı o karıştırılıyor. Zaten K K oradan düşünürsek o zaman pankreas tarafına da Wirsung kanalı kalmış olacak arkadaşlar. O zaman hemen bakalım. Karaciğer koledok kanalıdır diyoruz. Pankreastan gelen sindirim enzimleri de mesela nerede taşınır diyeceğiz? Wirsung kanalında taşınır diyeceğiz arkadaşlar. Bu kısımda iki şey görmüş gibi olabiliriz arkadaşlar, ancak burada karaciğer tarafında safra kesesinin olduğunu da görmüş olduk ki bize öncüllerde soruluyor. İşte safra sıvısı pankreas tarafından üretilir diyebiliyor ya da safra sıvısı safra kesesi tarafından üretilir diyebiliyor. O yüzden bunları bilmemiz gerekiyor. Hangi organımız hangisine yakın, bunları bilmemiz için bu şekil çok önemliydi. Çok faydalı olmasını diliyorum ve çok önemli olduğunu yineliyorum arkadaşlar. Diğer şifremle devam ediyorum. Bu şifremiz de kan damarlarının kandaki karbondioksit miktarıyla alakalı. Çoktan aza doğru sıralayacak olursak, kan damarlarında kirli kan toplar damarda fazladır. Daha sonra kılcal damarda, sonra da atar damardadır. Yani en temiz kan atar damarda, en kirli kan toplar damardadır diyebilirsiniz. Ancak ne hariç? Akciğer atarı ve akciğer topları hariç. Çünkü neydi arkadaşlar? Akciğer toplar damarı nereden geliyordu? Akciğerden geliyordu. O zaman burası oksijence zengin kan taşır. Ancak akciğer atarı nereden geçiyordu? Sağ karıncıktan. Burada kirli kan var. O zaman burada da karbondioksit fazla. O zaman buradaki tıkaç kodlamasını ne hariç diyeceğiz? Akciğer atarı ve akciğer topları hariç toplar damarda karbondioksit bakımından zengin kan bulunur. Atar damarda da karbondioksit bakımından fakir kan bulunur diyeceksiniz. Hatta oksijen bakımından zengin kan da diyebilirsiniz arkadaşlar. Şurayı unutmazsak dolaşım sistemi ile alakalı gelen soruyu da çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Diğer şifremizle devam edelim. Burası çok karıştırılan kısımlardan birisi. İnce bağırsakta bütün besinlerin sindirimi gerçekleşiyor değil mi? Aynı zamanda emilim de oluyor orada. Ama bizim burada en çok karşılaştığımız ve karıştırdığımız kısımlardan birisi karbonhidratların sindirimini sağlayan enzimler hangisi? Proteinlerinkini sağlayan enzimler hangisi? Yağlarınki hangisi? Ve bunlar nereden salgılanıyor? Bize bunlar sorulabiliyor. Burada göreceğimiz şifre İnce bağırsakta karbonhidratların sindiriminden sorumlu enzimler. Ki bu enzimler ince bağırsak tarafından üretiliyor. Bunları da unutmayın. Bunları mesele dağ olarak kodluyorum arkadaşlar. Yani dağ gibi bir meselemiz var ama bizim için artık bundan sonra kolay olacak.
İnce bağırsakta maltaz, sükraz, laktaz, dekstrinaz gibi enzimler üretilir. Bu enzimlerin üretilmesi sonucu ince bağırsakta karbonhidratların sindirimi gerçekleşmiş olur. O zaman bu dört enzimle biz ne yapıyoruz? Karbonhidratların sindirimini gerçekleştiriyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı? Kolay mıymış? Çok kolaymış dediğinize duyar gibi. İnce bağırsakta proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimlere bakalım. Biraz önce karbonhidratların sindiriminden sorumlu enzimleri görmüştük. Şimdi proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimlere bakalım. Bunlar da yine ince bağırsak tarafından üretiliyor, unutmayınız. Bunu niye söylüyorum? Çünkü ince bağırsakta proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimler sadece bu kadar değil. Pankreas tarafından üretilip yine ince bağırsakta proteinlerin sindirimini gerçekleştiren enzimler var. Ancak benim burada söylediğim ne? İnce bağırsakta üretilip proteinlerin sindiriminden sorumlu olan enzimler. Biraz sonra da pankreasta üretilip yine ince bağırsakta proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen bakalım. Yine mesele dağ olarak biraz önce karbonhidratların sindiriminden sorumlu enzimleri kodlarken söylemiştik. Oradaki sesli harfleri kullanarak da proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimlere bakalım. Enterokinaz, erepsin, aminopeptidaz gibi enzimler ince bağırsakta üretilip yine ince bağırsakta proteinlerin sindiriminden sorumlu olan enzimlerdir. Arkadaşlar erepsine dipeptidaz da deniyor. Bunu da ekstra unutmayalım arkadaşlar. Tamam mı? Biz burada ne yaptık? İnce bağırsakta üretilip proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimleri gördük. Diğer şifremizle devam ediyorum. Biraz sonra arkadaşlar yine proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimlere devam edeceğim. Şimdi beyin ve beyincik var arkadaşlar, değil mi? Bizim vücudumuzda. Burada genellikle karıştırılan bazı kavramlar var. İşte dışta mı boz madde var yoksa içte mi boz madde var? Bunlar karıştırılıyor. İşte bunu beyin içe akıyor olarak kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü beynin içerisinde ak madde var, dışarısında boz madde var. Bakın zaten hani içte ak madde olunca dışta otomatikman boz madde olacak. O zaman biz bir tanesini ezberlersek diğerini çok kolay bir şekilde öğrenebiliriz. Beyin içe akıyor diye kodladığımız zaman beyincik ve beyin olarak yazılan bütün her şeyde içte ak madde, dışta boz madde bulunur. O zaman omurilik ve omurilik soğanında bunun tam tersini söyleyeceğiz. O zaman dışta ak madde, içte boz madde diyeceğiz. Bakın neyi öğrenmiş olduk? Bir şifreden birden fazla şeyi görmüş olduk. Beyin ve beyincik yazıyorsa, ha, bunun içinde beyin yazıyor. O zaman beyin içe akıyor diye kodlamıştı bunu Betül Hoca diyeceksiniz. Hemen diyeceksiniz içte ak madde var, o zaman dışta boz madde olur. E o zaman beyin ve beyincikte böyleyse omurilikte bunun tam tersiydi.
Dışta ak madde, içte boz madde bulunur diyeceğiz ve bununla alakalı öncül sorularını çok kolay bir şekilde eleyebileceğiz. Çünkü Ö S Y M bize bunu karışık da söyleyebilir ve bizim yanlış yapmamızı isteyebilir ama artık biz o tongaya düşmeyiz. Devam edelim son şifremizle. Bu biyoloji şifrelerin arkadaşlar son şifresi ve biraz önce bahsettiğim şifreye geliyorum şimdi. Demiştim ki ince bağırsakta proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimler sadece bu kadar değil. Çünkü biraz önce biz sadece ince bağırsakta üretilen ve proteinlerin sindiriminden sorumlu enzimleri görmüştük. Aynı zamanda pankreas tarafından üretilip yine ince bağırsakta proteinlerin sindirimini sağlayan enzimler var demiştim. İşte şimdi onlara bakalım. Bunları da kütük olarak kodluyorum. Kimotripsin, tripsin ve karboksipeptidaz gibi enzimler pankreas tarafından üretilip Wirsung kanalı aracılığıyla ince bağırsağa gelir ve burada ince bağırsakta proteinlerin sindirimini gerçekleştirir arkadaşlar. Bu şifrelerle çok kolay bir şekilde bu karıştırdığınız kısımları artık çözebileceğinizi düşünüyorum ve çok faydalı olmasını diliyorum arkadaşlar. Evet sevgili gençler, biyoloji şifreler yedinin sonuna geldik. Bundan önceki şifrelerime de bakarak artık son tekrarlarınızı tamamlayabilirsiniz. Çok güzel bir sınav geçirmenizi diliyorum. Hepinize çok güveniyor ve sabırsızlıkla güzel haberlerinizi bekliyorum. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.